He kızım, ver telefonu baba. Ver. Ver. Aldım, aldım. Al, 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 al. Al. Bakayım, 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 ver. Aman ee.
Ha, lambayı yaktı.
Kızım, alabilir miyim telefonu? He, alayım mı? Ver. Ver. <laughs> Ver, öyle biçim tutuyor iki eliyle var ya. Çekemedim ya.
Yusuf'un küçük.
Acık, acık. Ver. Tamam be.
<laughs> Yandım.
Ana yandık. İki taneydi. Şimdi üçü, üçüyle baş edeceğiz. Her birinize bir telefon alacağım o zaman. Kızım.
Bitti. <laughs> Çağırdı.
Kapandı, açıldı. Alabilir miyim? Telefonumu. Ay tamam, ay kulağım çınladı. Al senin olsun be. Al senin olsun.
Aa, çekmiyor.
Tıp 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 beni yakalayamazsın ki.
Aman be.
Ay geçeceğim de bu. <laughs>
Kızım, alabilir miyim? Niye?
Şimdi Yusuf, Yunus üç kişi oldu. Bebek de aldı.
Ver kızım. Hadi. Babaannesi vermiyor bu telefonu ya.
Bana, bana ver kızım.
Ver. Babaanneye ver.
Bana ver kızını. Bana, yavrum bana verdi.
Ay, aman ne, aman ne. <laughs> Tamam tamam, al al. İyi gene o kadar verdi sana.
Ha. Saçları büyüyor kızıma.
Kızım. <laughs>
Konuşuyor.
Alıyorum ben ona be. Ver be, yeter be.
Ay.
Ay ay ay.
Bana ver kızını. Bana ver bana. Kızı.